Evet, dersimizi başlattık arkadaşlar. Dersimiz kaydediliyor. Sonra YouTube'a yüklenecek. Tekrar etmeniz amacıyla. Şimdi yay dalgalarına başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi dalga dediğimiz şey nedir? Dalga dediğimiz şey denge konumunun her iki tarafında oluşturulan sarsıntıya dalga diyoruz. Evet, denge konumunun her iki tarafında oluşturulan sarsıntı. Bakın, denge konumunun altında ve üstünde oluşturulmuş. Yani önce ben şuradan bir kalem alayım. Evet. Önce mesela buradaki yay aşağı titreştirilmiş. Sonra yukarı kaldırılmış. Sonra denge konumuna geri çekilmiş. Bunun sonucunda önce çukur, sonra tepe oluşmuş. Çukur.
Tabii.
Biz buna dalga diyoruz. Denge konumunun her iki tarafında oluşturulan sarsıntı. Periyodik dalga nedir? Bu dalganın, oluşturulan dalganın eşit zaman aralıklarında sürekli olarak oluşturulmasına periyodik dalga diyoruz arkadaşlar. Mesela futbol 45'er dakikalık periyotlar halinde oynanıyor. İşte dersler 40'ar dakikalık periyotlar halinde yapılıyor gibi. Eşit zaman aralıklarında bir olayın kendini tekrar etmesi periyodik bir olaydır arkadaşlar. Peki atma nedir? Atma dediğimiz olay anlık sarsıntıdır. Denge konumunun tek tarafında oluşturulan anlık ani sarsıntıya biz atma diyoruz arkadaşlar. Bakın yukarı doğru titreştirdik, denge konumuna getirdik. Baş yukarı bir atma oluşturduk tek tarafında. Veyahut da aşağı doğru çektik, denge konumuna çektik. Baş aşağı bir atma oluşturduk. Bu baş yukarı ve baş aşağı olaylarını arkadaşlar atmanın yönü adı veriyoruz. Atmanın yönü. Baş yukarı ve baş aşağı olan atmalar arkadaşlar. Atmanın yönü derse bu tarafa doğru gittiğinden bahsetmeyeceğiz o zaman. Atmanın yönü derse baş yukarı mı baş aşağı mı? Ve denge konumunun tek tarafında oluşturulan sarsıntıya atma diyor. Mesela bu tanım bile soruldu arkadaşlar. 2016 LYS'de soruldu. Bir ucu sabitlenmiş bir yay yere yatay doğrultuda gerilerek atma veya dalga üretiliyor. İşlemlerinden hangileri yapılırsa atma değil dalga üretilir diyor. Hocam ben de geldim diyor. Emir. Evet, Emir de yazalım.
Şimdi de geldi. Arkadaşlar, hangisi yapılırsa atma değil dalga oluşturulur diye sormuş. Dalga olması için denge konumunun her iki tarafında titreşim yapmak gerekir. Yalnız sağa çekip aynı yere getirip hareketi tekrarlama atma olur. Değil mi? Denge konumunun tek tarafında. Sağa sola çekip hareketi tekrarlama, işte bu dalga olur. Öne arkaya çekip hareketi tekrarlama, bu da dalga olur arkadaşlar. Çünkü denge konumunun her iki tarafında oluşturulur. Var mı sorusu olan? Takıldığımız yer varsa sorun arkadaşlar. Peki arkadaşlar, atmanın üzerindeki noktalar nasıl titreşim yapar? Şimdi bunu anlamaya çalışalım. Atmanın üzerindeki noktalar nasıl titreşim yapar? Arkadaşlar, bu atmanın bir sonraki hareketi mesela önce şuradaymış. Karartı olarak gözüküyor. Şuradaymış. Sonra buraya gelmiş. O zaman atma bu şekilde ilerlerken ön tarafındaki noktalar denge konumundan uzaklaşacak şekilde, arka tarafındaki noktalar ise denge konumuna gelecek şekilde titreşim hareketi yapar. Öyleyse bunu unutmuyoruz. Diyor ki atmanın yayılma yönündeki noktaların titreşim yönleri denge konumundan uzaklaşacak biçimdedir. Ya böyle yapacağız ya da atmanın şeklini çizip dalganın atmanın şeklinin nereye geldiğini hayal edeceğiz arkadaşlar. Atmanın yayılma yönünü böyle ifade ediyor. Şimdi evet, şuradaki sorumuza bakalım. <clears throat> Türdeş bir yay üzerinde X, Y dalga kaynaklarıyla üretilen K, L, M, N atmaların üzerindeki bazı noktaların titreşim yönleri şekildeki gibidir. Buna göre X, Y kaynaklarının ürettiği atmalar aşağıdakilerin hangisine doğru gösterilmiştir? Arkadaşlar <clears throat> şimdi bu atmalar ne tarafa gidiyor bunu bir anlamaya çalışalım. Bakın K atması ne tarafa gidiyor sizce? Olayı hayal edin. Burası aşağı doğru titreşiyorsa sağa mı gidiyordur, sola mı gidiyor? Burası aşağı doğru titreşiyorsa bir sonraki durumu şöyle değil midir? Yani sol tarafa doğru gidiyor.
Ya da şöyle düşünün. Burası denge konumuna yaklaşıyor değil mi? Yaklaşıyorsa atmanın arkasıdır. O zaman arkası bu tarafsa bu atma sola doğru gidiyor. Öyleyse K atması hangi kaynak tarafından üretilmiştir? Y tarafından üretilmiştir. Çünkü sol tarafa doğru gidiyorsa X üretmiş olamaz. Peki M'ye bakalım. Dikkatli olun. Burası buraya doğru titreşiyorsa bu atmanın bir sonraki denge konumu böyle değil midir? Bak böyle titreşti. Buradan da yapabilirsiniz. Şöyle de söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar burası denge konumundan, burası denge konumu. Denge konumundan uzaklaşıyor değil mi? Uzaklaşıyorsa atmanın ön tarafıdır. Ön tarafı burasıysa atma sağ tarafa doğru ilerliyor. Öyleyse sağ tarafa doğru ilerliyorsa X mi üretmiştir, Y mi üretmiştir? Tabii ki X üretmiştir. O zaman M'yi X üretmiş. Mesela N atması ne tarafa gidiyor? Sağ mı sola mı bir bakalım. Dikkat edin. Burası denge konumuna yaklaşıyor. Yaklaşıyorsa atmanın arka tarafıdır. Arka tarafı buysa bu atma sola doğru gidiyor. Sola doğru gidiyorsa Y kaynağı tarafından üretilmiştir. Peki burası denge konumundan uzaklaşıyor değil mi? Uzaklaşıyorsa sağ tarafa doğru gidiyor. Çünkü burası ön taraf. Uzaklaşıyorsa önüdür. O zaman sağ tarafa doğru gidiyor. O zaman L de X tarafından üretilmiştir. Sorusu olan var mı? Yönleri anladık mı? Bu yön olayı önemli arkadaşlar. Yönü anlamanız gerekiyor. Peki, bununla ilgili şöyle bir pratik de verebiliriz aslında. Arkadaşlar, diyelim ki şöyle bir atma verildi. Size dedi ki işte şurası şöyle titreşim yapıyor. Şimdi hayal edebilirsiniz ne tarafa gittiğini ya da şöyle yapabilirsiniz. Bu okun ucuna atmadan bir ok çizin. O zaman bu tarafa doğru gidiyor dersiniz. Atmanın üzerinden bu okun ucuna bir ok çizin. Ne tarafa gittiğini hemen bulursunuz. Mesela bu. Atmanın üzerinden buraya bir ok çiziyorum. Sola gidiyor. Mesela bu. Atmanın üzerinden buna bir ok çiziyorum. Sağa doğru gidiyor gibi. Mesela bu. Buna bir ok çiziyorum. Sola doğru gidiyor.
Mesela şöyle bir şey yapayım. Size şuranın böyle titreşim yaptığını söylesem, bunun ne tarafa gittiğini bulmak bakın çok kolaydır. Diyeceksiniz ki atmaya en yakın yerden bu okun ucuna bir ok çiziyoruz. Sağ tarafa doğru gidiyormuş.
Sağ.
Var mı takıldığımız yer? Bu pratik yol anlaşıldı mı?
Evet.
Ethem? Ethem beni duyuyor mu? Ethem. Oo, Ethem. Dur bakayım bir şey yazmış galiba. Duyuyorum demiş. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok. Peki. Hadi şu soruya bakalım. Güzel bir soru çözeceğiz ama ha, ona göre. Dikkatli olmak lazım. Hangileri doğrudur? En kolayından başlayalım. İkiye ne dersiniz? İkiye.
Doğru.
Enerji genlikle orantılıydı. Bunun genliği az, L'nin genliği çok. Evet, L'nin enerjisi K'dan büyüktür. En basitini yapalım en azından. Peki bu atmalar ne tarafa doğru gidiyor?
Birincisi sola değil mi? Yok. Bir dakika.
Evet, evet. Denge konumuna yaklaşıyor değil mi burası? Oku aşağı göstermiş.
Evet.
Denge konumuna yaklaşıyorsa K sola gidiyor tabii ki.
Diğeri de sağ.
L denge konumundan uzaklaşıyor burası. Denge konumundan uzaklaşıyorsa burası ön tarafıdır.
Evet.
Sağ değil, bu da sola. Bakın dikkat edin. Burası arkasıdır. Çünkü denge konumuna yaklaşıyor. O zaman sola. Burası denge konumundan uzaklaşıyor mu? Uzaklaşıyor. O zaman burası ön tarafıdır.
Evet.
O zaman bu da sola gidiyor.
Evet.
Peki. Aradaki uzaklık A mesafesi ne olur? İkisi de sola gidiyor. Bunların hızları için ne söylersiniz? Hızları.
Bir dakika.
Bunlar aynı yaydalar değil mi arkadaşlar? Hız ortama bağlı. Bunların hızları eşittir. Hızları eşit olduğu için aradaki mesafe değişmez. İki araba aynı hızla gidiyor. Dolayısıyla bu yanlış.
Aynı yayda olanların hızları eşittir. Şekli ne olursa olsun. Peki V eşittir lambda çarpı F. V eşittir ya da lambda bölü T. Şimdi dikkat. Bu soru üzerinden hepsini tekrar ediyoruz. Altını çizeceğimiz bir yer var. Aynı sürede oluşturulan. Aynı sürede oluşturulmuşsa arkadaşlar bir dalganın ya da atmanın oluşturulma süresi onun periyodu. Evet.
Nereye gidiyorsun?
Yayına ses geliyor arkadaşlar. Mikrofonlarınızı kapatın.
Ha.
Yayına ses gelen arkadaş kapatsın.
Abla nereye gidiyorsun? Nereye?
Emir senden geliyor bak ses. Farkında değilsin. Mikrofonunu kapatman gerekiyor öyle zamanlarda. Hocam K'nın yönünü tekrarlar mısınız? Tekrarlayalım. K'nın yönünü. Arkadaşlar bu ok denge konumuna doğru değil mi? Şuradaki ok. Denge konumuna yaklaşıyorsa arka tarafıdır. Denge konumundan uzaklaşıyorsa ön tarafıdır. Burası arka tarafsa o zaman bu atma sola doğru gidiyor diyor. Bunu bu şekilde açıklamak en güzeli. Hocam en yakın noktadan çizerek yapsak. Şimdi onu ne zaman yapıyoruz Mehmet? Onu ne zaman yapıyoruz o pratik yöntemi? Titreşim atmanın üzerinde gösterildiğinde yapıyoruz. Şu anda atmanın üzerinde gösterilmemiş en yakın yerden ok çizmemiz için. O zaman o pratiği uygulamak istiyorsan bu oku buraya getir, taşı. Bak bunu buraya taşıdım. Şimdi en yakın yerden bir ok çizebilirsin. Bak sola doğru gidiyor. Bu oku getir bunun üzerine taşı. Şimdi en yakın yerden bir ok çiz. Bak bu da sola doğru gidiyor. İkisi de sola doğru gitmiş oldu. Umarım anlaştık. Evet, biz o pratiği ne zaman kullanıyoruz? Bu titreşim okları atmanın üzerinde gösterilirse onu yapacaksınız. Gösterilmezse taşıyı böyle yapın. Ya da deyin ki denge konumuna yaklaşıyorsa arkasıdır. Denge konumuna uzaklaşıyorsa bu da önüdür. Hızları aynıdır dedik çünkü aynı yaydalar. Peki oluşturulma süresi? Evet Kübra doğru söylüyorsun. Oluşturulma süresi aynı sürede oluşturuyorsa periyotları aynıysa frekansları da aynıdır. Hızları da aynı. Geriye ne kaldı? Dalga boyu. O zaman dalga boyları da aynıdır.
Dalga boyu atmalarda şuraya gelir. Yani genişlik deriz atmalarda. Dalga boyu demeyiz de genişlik deriz. Evet, genişlik demek atmalarda dalga boyu demek arkadaşlar. O zaman genişlikleri eşittir tabii ki. 1 ile 2. Bak şekil olarak sanki bu daha geniş, bu daha dar gibi gözükebilir. Şekle bakarak değil bunu. Bu sonuçları çıkartarak söyleyebilirsiniz. Hızları aynı, periyotları aynıysa dalga boyları da aynıdır. Mecbur. Var mı takıldığımız yer arkadaşlar? Sormak istediğiniz bir yer var mı? Peki. Atmanın yayılma hızını neler etkiler? Arkadaşlar bakın hafif yay, bu da ağır yay. Aynı anda atma oluşturulmuş. Hafif yaydaki daha önde şu anda. Bu daha geriden geliyor. Çünkü yaylarda atmanın yayılma hızı yayın sertliğiyle ters orantılı. Yay sertleştikçe, ağırlaştıkça hızı azalır atma. Yumuşak yayda, hafif yayda, ince yayda atmanın hızı daha fazladır. Bu bir. Evet, hafif yayda daha hızlıdır. İnce yayda daha hızlıdır. İki, yayı geren kuvvet. Yayı geren kuvvet ne kadar fazlaysa yayılma hızı o kadar fazla olur. Burada aynı iki tane yay. Bu F ile gerilmiş, bu iki F ile gerilmiş. Daha çok gergin olan yayda atma daha hızlı yayılır arkadaşlar. Yayı geren kuvvet arttıkça atmanın hızı artar. Evet. Karekökü diyor. Bu müfredatta yok arkadaşlar. Karekökünü falan bilmek zorunda değilsiniz. Bir, yayın kalınlığıyla ters orantılı. İki, yayı geren kuvvet ile doğru orantılı. Sadece bunu bilin yeter. Şimdi bu soruya cevap verelim. Şöyle kalemimizi alalım. Atmanın genişliği yani dalga boyu V eşittir lambda çarpı F. Dalga boyu hız ile doğru orantılı, frekans ile ters orantılı. O zaman yayı geren kuvvet artarsa hız artar, genişlik artar. Periyot artarsa frekans azalır. Frekans azalırsa dalga boyu artar. Periyotla dalga boyu doğru orantılı. Yayın birim uzunluğunun kütlesi yani yayın sertliği, yani yayın ağırlığı, kalınlığı onunla da ters orantılı. Hepsine bağlı mıdır? Evet, hepsine bağlıdır. Yayı geren kuvvet ve birim uzunluğunun kütlesi hızı etkiler. Atmanın periyodu ise direkt frekansı etkiler. Onun için bunların üçüne de arkadaşlar bağlıdır diyor. Takıldığımız yer varsa soralım.
Mesela bu soru üzerinden de bir tekrar etmiş olalım. Sabit kuvvete gelmiş türdeş bir yay üzerinde farklı zamanlarda, altını çizelim. Üretilme zamanları farklıysa periyotları farklı demektir. Farklı zamanlarda üretilmişler. Ama aynı yayda yayıldıkları için hızları nedir? Mecburen eşit. Peki V eşittir lambda çarpı F. Zaman farklıysa frekans farklı. Bu aynı. Birinin frekansı fazlaysa o frekansı fazla olanın dalga boyu yani genişliği az olacak. Dolayısıyla bunların genişlikleri aynı olamaz. Çünkü hızları aynı, üretilme zamanları farklı, öyleyse dalga boyları farklı olacak. Genlik hakkında bir şey söyleyemeyiz. Bu görüntüye bakarak genlik hakkında bir yorum yapamayız ki. Çünkü arkadaşlar unutmayın, genlik şu denklemdeki şeylere bağlı değildir. Genliğin hız ile, dalga boyu ile, frekans ile bir alakası yok. Genlik farklı bir şey. Arkadaşlar genlik, elimi böyle vurdum. Genliği az ise elimi daha şiddetli vurdum. Bunun genliği fazladır. Bu kadar. Genlik böyle bir şey. Yani hız ile, dalga boyu ile, frekans ile alakası yoktur arkadaşlar genlik. Peki, bakalım örneğe. <clears throat> Esnek bir yay bir ucundan duvara tutturulmuş, öteki ucundan M kütleli cisimle gerilmiş. Yayda bir atma oluşturulmuş. Bu atmanın periyodu T, genişliği B, hızı da V'dir. Tamam. Buraya diyor bir tane cisim daha asarsak M kütleli. Özdeş bir cisim daha asarsak hangilerinin büyüklüğü artar? Arkadaşlar ağırlık artınca bu yayı geren kuvvet artmış oldu değil mi? Bu kuvvet artarsa hız da artar. Hız eşittir lambda çarpı F. Üretilmiş olan bir atmanın ya da dalganın frekansı ve periyodu değişmez. Çünkü o kaynağa bağlı üretildi bir kere. Ama hızını arttırdıysak dalga boyu da ne olacaktır? Artacaktır. Dalga boyu burada neye karşılık gelir? Genişliğe karşılık gelir. Evet, hız arttığı için genişlik artar. Fakat periyot ve frekans değişmez. Ortam değişti diye, hız arttı azaldı diye frekans bundan etkilenmez arkadaşlar. Frekans kaynağa bağlı. Periyot ve frekans kaynakla ilgili bir durum.
Peki. Var mı sıkıntı?
Hocam ben frekansı anlamadım ya.
Bir daha dönüyorum. Bak şimdi nerede o? Şimdi ben bu dalgayı atmayı ürettim gönderiyorum ya. Mesela ürettim diyelim ki 2 saniyede ürettim. 2 saniyedir bunun periyodu. Şimdi bundan sonra ben bu yayın gerginliğini artırsam hızlanır, hızı artar. Ama periyot değişemez. Çünkü periyodu kaynak belirler. Periyot ve frekans kaynağa bağlıdır. Atma hızlandı ya da yavaşladı diye periyot ve frekans bundan etkilenmez. Bunu unutmuyorsunuz. Periyot ve frekans kaynağa bağlı. Bu sebeple periyot ve frekans değişmez diyeceğim. Tamam mı Merve?
Tamam. Tamam hocam.
Peki, periyot ve frekans kaynağa bağlı. Atmaların yansıması. Arkadaşlar atmaların yansıması burada kalalım. Ben kaydı kapatayım.